Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Survivor Killer oynuyoruz.
Survivor'da Killer oynuyoruz. Arkadaşlar uzun süredir video gelmiyordu çünkü sebebi mobizen silindi.
Ha, silinmesi değildi. Mobizen bozuldu.
Ve ücretli oldu ve şu durum da vardı, ben Ali'ye gelemiyordum.
Ama şimdi ya
Ve şimdi gelme fırsatı buldum. Geldim.
ama sen girdin. Ben niye giremedim?
Bana ne kardeşim. Ben girdim şu anda.
Tam sen girdiğinde oyun başlamış ha.
Aynen. Ben şuraya saklanayım.
Burada ben yeni bıçak aldım. Yeşil.
Çok güzelmiş. Ben şöyle saklanayım da beni bulamasın bu katil.
Bu kim lan?
Beni bulamaz, merak etme. Bak ananı.
Oyun bitti. <laughs>
Oyun bitti. Para geldi bana. Ay sen girmiş gözüküyorsun bende.
Aa, girdim. Hayır, bunu bekliyorum.
Ha anladım. Ben de ha. Oyun çok kasıyor bence ya.
Aynen ya. Ne yapacağım?
AFK falan diyor bunlar. Neden?
Ben abi değilim. Killer Paparama. Rami. O kim? Sana istek mi atmış ha?
Ne bileyim ben ya.
Hah tamam. Geldim.
Diyor ki 500 Robux ver ben sana şeyi vereyim. Ya sus ya, sen uğraş.
Mert.
Ha.
Map seçilecek.
Map seçilmeyecek.
Ben bunu seçeceğim. Neighbor, neighbor. Herkes neighbor'ı seçti.
Happy Neighbor.
<laughs> 4 kişi. Ve happy neighbor.
Evet, oy kararlıyla.
Kim? Ben. Chucky. Chucky geldi.
Neden ya?
Aa, böyle yürüyorum. Bak nasıl yürüyorum. Böyle yürüyorum. Hop eğilebiliyorum hatta.
Sen üst katta mı doğuyorsun, alt katta mı? Ona göre saklanıyor.
Bilmiyorum. Nerede olduğumu bilmiyorum. Geliyorum ama.
Chucky is Harry'miş. Adın Harry miydi kardeş?
Nasıl vuracağız? Böyle mi?
Burada yok. Peki burada? Demek sana yakındım.
Ben daha çok labirentleri tercih ediyorum.
Burada mı? Sen.
Orada değilim. Haberin olsun.
Sen. Ben hayır ben baş.
Oo, burada yeşil araba varmış lan.
Oo.
Dur şu coinsleri toplayayım.
3 dakika mı? Koş koş Chucky, koş Chucky, koş. Hemen öldürmeliyim. Hepsini hepsini.
Hehe, öldüremez ki, öldüremez ki. Chucky, gel buraya, bir şey söyleyeceğim. Ölmeden önce bir şey söyleyeyim bari. Dur Chucky, sana bir şey söyleyeceğim. Gel. Son sözüm ne biliyor musun?
Ne?
Gel. Bak son sözüm. Ya niye?
Ah, help me.
Ya niye?
Kimse sana yardım etmeyecek.
Ya niye? Ya niye beni öldürüyorsun ki şimdi? Ayıp değil mi?
Başka kimseyi öldüremiyordum ki. Ama hepsini <gasps> demek tamam.
Kurtarıldım. He he.
<laughs>
Ya hayır yapma. Ya ama fırsat buluyorsun. Beni öldürüyorsun. Yok böyle.
Niye senden iki tane var lan? Ha kesin.
Ya ama ya ben böyle bir şey görmedim. Ya hayır.
<laughs> Kesin.
Ha, kurtardım tamam.
Ama arkadaşını kurtaramayacaksın.
Evet, çünkü ben bir malım.
<laughs> Neredesin lan?
<laughs> Niye kurtarayım ki oğlum?
Seni kaybettim.
Geliyor yine. Oo, ben çok uzaklardayım.
Tamam.
Beni bulmam birazcık zor. Oo.
O adam yanında mı?
Hangi adam?
Tamam, seni buldum. Birisini buldum. Birisini bunu kurtaramayacaksınız. <laughs> Adam kaçamadı çünkü.
Heh, ben kaçıyorum. Labirentlere gireyim biraz. Çok altın var.
Birisini kurtaramayacaksınız.
Evet, çünkü ben bir <laughs> şerefsizin tekiyim. Arkadaşımı kurtarmayacağım.
Bakalım üst katta birisi.
Ben varım orada.
Aha kesin var. Yok kimse. Acaba saklansam sonra birisi buraya gelse öldürebilir miyim?
Ali ben dolaplardayım. Ben yani beni bulmak istiyorsan dolaplara bak.
Tahminen dışarıdaki bir dolapta.
Yani evlerin yanındaki dolaplarda böyle tekli dolaplar var ya.
Seni kolayca bulabilirim.
Orada.
Neden? Çünkü <laughs> dev gibisin. <laughs> Görebilirim yani seni. Katil. Ana.
Beni bulman çok zor oğlum. Beni bulamaz.
Bu yok. Yok.
Eh! Ananı.
<laughs> Çıkışlar kapalı çocuklar. Ne? Hepsiniz mi kaçtınız? Onlar da ama Mert kaçamayacak.
Ne olur abi.
Aa, bu da kaçamayacak.
Kaçtım ben.
Nasıl kaçtım ben görünmeden?
<laughs>
Ya of ya. Bir katil oldum, onda da kimseyi öldüremedim. Ne oldu lan? Ha bu. Herkes kaçtı. Birisini öldürmüşüm lan sadece. Birisini de yerde bırak.
Beni az daha öldürüyordun.
<laughs> Aynen çok.
Sonunda kurtuldum.
<laughs>
Ben dedim ki bu öbür taraflara bakıyor, ben hemen kaçayım bu maldır.
Keşke.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın ha.
Aynen. Mert. O zaman Mert kanalında yeni bir video atalım.
He, ben sanki kanalım var.
<laughs> Var ya ki. Var ya.
Mert Enver Koç diye bir kanalım var. Aratırsanız çıkar ama orada 5 yaşındayım ve yeni uyanmışım.
Bir çok <laughs> Harbi yeni mi uyandın?
<laughs> Evet, yeni uyanmıştım.
Bu sefer ben olmayacağım.
Ve bu sefer Timur diye bir
Kim bu? Timur <gasps> Morphle Guy.
bari Five Nights karakterlerini de çağırsın bu. Foxy, Freddy, Bunny, Bonnie.
Hadi saklanalım.
Neredesin Ali?
Buradayım. <laughs> Aa, Luna Park. Hadi Luna Park. Ama bu eski bir Luna Park. Aa, para. <laughs> Para da.
Ben roller coaster'a gidiyorum.
Hadi.
Ben böyle gideceğim.
Katil doğdu. Herkes kaçsın çünkü buralar.
Ali bak şöyle gidersek bence bizi alamaz. Tamam.
Eğilelim. <laughs>
Eğilelim de bizi görmesin. Sanki göremeyecek ya.
Bakmazsa göre. Bu da bizimle.
Ben kayıyorum ama öyle bir sıkıntı var.
Hadi gel. <laughs> Hayır. <laughs> Katil beni yakalıyor.
Bir oh! Help me, help me, help me, help me, help me. Kurtarsana lan beni.
Ben öldüm ki.
Neyse en azından ölürken altın toplamak iyidir. <laughs>
Aynen hadi toplayalım.
Hayır, hayır, ölüyorum.
Beni kurtarabilecek birisi var mı?
Yok, öldüm.
Ben de öldüm. Rest in peace.
Böyle öldüm.
O zaman videomuzun da burada sonuna gelelim.
Niye?
Çünkü 10 dakika oldu.
Sanki 10 dakikada kapanıyordu.
Oğlum evet, mobizen 10 dakika dayanamıyor ki. 12-13 dakika dayanıyor.
Abone olmayı, like atmayı bildirdim. Yardım edin arkadaşlar.
Bence onun yerine reset çekmen daha mantıklı.
<laughs> Yok.
Arkadaşlar görüşürüz. Ali buga girdi.
Aynen bug yaptım. Bug'u mu?
Merak etme Ali. Seni buradan kurtaracağım.
Oh.
Kurtarmışlar.
Gidemiyorum.
Çünkü bug'dasın hala.
<laughs> Ha yok, map'in arkasına geçemiyoruz.
Öyle desene ya. Neyse arkadaşlar.
Aa çıktım. Aa yine bug'a girdim. Aha yine çıktım.
Aha bak. Ben girip çıkabiliyorum. Aa gidemiyorum buradan. Ne, ama buradan çıkabiliyorum yani. Hayvanlık daha iyi. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Evet.
Bay bay.